Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlerle Minecraft'ta şehir modunu vereceğim arkadaşlar. Linkini açıklamalarda koyacağım. Şehir baya güzel. Çok şeyi var arkadaşlar. Aşırı büyük bir şehir. Siz de kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Bunları yaptıysanız hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Burada böyle bir yerde doğuyoruz gördüğünüz gibi. Burada hayatta kalma oynuyorsanız size böyle eşyalar vermiş kurucu. Neyse. Hızlıca şehrimize bakalım bir. Siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehir baya büyük. Bu da çıktığımız ev. Suyun altında kazmış yapıcı. Çok güzel yapmış. Sonra gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Sonra burada köprü var. Baya bir yerler var arkadaşlar. Gez gez bitmiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir köprü var. Evler de böyle. Birazdan evlerin içine de gezeriz arkadaşlar. Baya bir ev var. Şehir baya büyük olduğu için oyunu biraz kastırıyor. Linkini açıklamalarda koyacağım. Bir tane eve girelim arkadaşlar hızlıca. Mesela şu eve girelim. Yapıcı bir yerlere kafa koymuş. Neden koymuş onu anlamadım. Gördüğünüz gibi şuralarda falan kafa var. Siz isterseniz bunları kırarsınız. Evin kapısı burada. Evet arkadaşlar. Bu ev değil herhalde ama bu bir tane eve girelim. Buralarda marketler var herhalde arkadaşlar. Bu ev olabilir işte. Şurada hızlıca girelim eve. Evet arkadaşlar, kapıyı açtım. Buraya da kafa koymuş. Üst katına nasıl çıkılıyor acaba? Neyse arkadaşlar, ben şehri şöyle gezeyim. Evlerin içine bakmaya gerek yok. Siz bulursunuz üst kata nasıl çıkıldığını. Şehir baya büyük. Bence baya da zor yapılmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar şehrin şuralarında bir şeyler var. Bunlar herhalde yaya geçidi gibi bir şey. Sonra şöyle çıkan bir merdiven buldum. Ben de sizinle beraber geziyorum. Şehri daha hiç gezmedim. Gördüğünüz gibi baya büyük şehir. Sonra böyle yerler var. Yol çizgilerini yapmamış arkadaşlar. Çok da önemli değil zaten bu. Şöyle kasmayan yerlere gidelim. Evin içine şöyle eşyalar falan da koymuş. Biz camdan giriverelim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle sandığı merak ettim. Bir bakalım. Sandık boş. Neyse biz gezmeye devam edelim. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Short videoları gelecek. Bundan sonra biraz. Böyle videolar atmayacağım. Biraz short videosu atacağım arkadaşlar.
Çünkü herkes short videosu istiyor. Ben de short videosu açacağım. Gördüğünüz gibi burada da şehrin üstü. Bir de 1.17 Minecraft 1.17 nasıl indirilmesini göstermemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi envanterimde 1.17 eşyaları var. Şuralardaydı herhalde. Şuradaydı. Mesela şurada aksolatır var. Şurada bakırlar var. Altınların yeni şekli var. Gördüğünüz gibi 1.17 eşyaları var. Nasıl indirilmesini merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de onu çekerim. Çok kolay bir şekilde iniyor zaten. Sonra bir de arkadaşlar buranın çiftlik kısmı var. Çiftlik kısmı baya uzakta. Ben videoda gösteremeyebilirim. Çünkü bakın yol baya gidiyor. O çiftlik kısmını siz kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani yol hiç bitmeden gidiyor. Çok zor yapılmıştır zaten bu şehir. Yolları falan da. Buradan sağa dönelim veya sola dönelim. Evet, gördüğünüz gibi baya büyük bir yer. Burada da gemiler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu gemileri gezelim biraz da. Bu geminin içine giriliyor. Siz bunu benim kendi kanalıma attığım videolarla arkadaşlar mod videolarıyla bakabilirsiniz. Buraları süsleyebilirsiniz. Bu da geminin alt katı. Gördüğünüz gibi yapıcı şuraya bir mahsus koltuk yapmaya çalışmış. Benim attığım mod videolarıyla buraları geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra geminin altından inince arkadaşlar böyle bir yere çıktık. Geminin alt katı herhalde burası da. Şehir baya güzelmiş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık buraları da geçelim. Gemilere de baktık. Gemiler de baya büyük. Bazısı küçük arkadaşlar, bazısı büyük. Gördüğünüz gibi baya bir gemi var. Bir de suyun altında kazmış arkadaşlar yapımcı. Suyun altı kazılmış yani bir kısma kadar. Neyse çıkalım buradan artık. Şehirde gez gez bitmedi arkadaşlar. Yani ben hepsini gösteremeyebilirim arkadaşlar şehirdeki her yeri. O yüzden siz yükleyince kendiniz bakarsınız. Şurası otel gibi bir şey herhalde. Aşırı fazla yatak var.
Şöyle bakalım. Şurada sandıklar falan da var arkadaşlar. Bir evin içine gireceğim. Ama burası kamp yeri gibi bir yer arkadaşlar. Aynen kamp yeri yapmış yapımcı burayı. Gördüğünüz gibi buralar çadır gibi. Neyse geçelim burayı da arkadaşlar. Sonra burada yol çalışması var. Öyle yapmaya çalışmış. Gördüğünüz gibi. Evet, şehir baya büyük, çiftlik yeri de var. Ama orayı bulamadım. Bulduydum ilk başta video kayıtta değilken arkadaşlar. Ama kaybettim orayı. Baya bir yer var. Şurası da küçük bir restoran gibi bir yer arkadaşlar herhalde. Burası burgerciymiş. Kapıya düğme koymamış. Neyse biz de kıralım. Burası da baya güzel olmuş. Her zaman gibi. Burada 4 tane de ocak var. Evet, buradaki ne? Acaba burada İngilizce bir şey yazıyor ama anlamadım arkadaşlar. Burayı ne olduğunu bilmiyorum. Yapımcı her yere kafa koymuş. Anlamını tam anlayamadım. Buralarda herhalde çöp kovası gibi bir şey mi yaptı acaba? Evin önünde. Şu evi de bir bakalım artık. Yine sandıklarla dolu. Evet, gidelim şuradan. Üst katı da var herhalde buranın. Burası hapishane gibi bir yer olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama olmayabilir. Neyse üst katı da var buranın. Üst katına da bakalım. Burası da restoran gibi bir yer herhalde. TNT'ler falan da var. Burası hapishane de olabilir ama. Buradan da dışarı çıkılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Şehir tanıtımıydı. O yüzden biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar. Ama şehir güzel, siz kendiniz burada gezersiniz. O işte sıkıcı olmaz. Bu aralar short videosu açacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.